Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu kış kurabiyesi yapıyorum. Önce bir adet havucu soyuyorum. Ardından soyduğum havucu rendeliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir yumurtayı kaseye alıyorum ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Yumurtanın üzerine yarım su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ardından yarım su bardağı şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu karışımın üzerine yarım su bardağı nişasta ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ben bu tarif için 2 su bardağı un kullandım. Kabartma tozu ekliyorum. Ardından 1 çay kaşığı tarçın ekliyorum. Unu kontrollü olarak ilave etmek önemli. Dilerseniz tarçın miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Hamuru elle yoğurmaya başlıyorum. Kalan unu hamura ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz.
Havucu hamura ekliyorum. Hamurun sert olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak havuç hamura girdikten sonra hamurda yumuşama olacak. Hamurun kıvamı videodaki gibi olmalı. Hamurdan küçük yuvarlaklar alarak yuvarlak yuvarlak şekil veriyorum. Dilerseniz siz kurabiyeye farklı şekiller vererek de yapabilirsiniz. Videolarımdaki tariflerimde püf noktaların tamamını paylaşıyorum. Videolarımın tamamını izleyerek püf noktalara ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu tarifi çay saatleri için yapabilir veya kahve yanları için pratik olarak yapabilirsiniz. Çok kolay ve az malzemeli olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Özellikle çocuklar bu tarifi bayılarak tüketiyor. Bu tarifi yaparak çocuğunuza pratik atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Özellikle kış aylarında ben bu tarifi sık sık yapıyorum. Kurabiyelerim hazır. 175 derece fırında kurabiyeleri pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Bir Türk kahvesi fincanı pudra şekerini kaseye alıyorum. Pudra şekerinin üzerine 3 yemek kaşığı tarçın ilave ediyorum. Ardından karıştırıyorum. Çok kolay olan bu tarifi herkes yapabilir. Kurabiyeler iyice soğuduktan sonra hazırladığım bu karışımı bulayarak tabağa alıyorum. Dilerseniz bu tarifi tarçın ve pudra şekerine bulamadan da yapabilirsiniz. Ancak ben bulandığında daha lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Damak zevkinize göre hazırladığımız pudra şekeri tarçın karışımındaki miktarları arttırıp azaltabilirsiniz. Ben bu tarifi yaptığımda ertesi güne kalmadan bütün kurabiyeler bitiyor. Sizin de bu tarifi bayılarak yiyeceğinizi düşünüyorum. Bu tarifi denemeyen pişman olur. Pratik ve lezzetli bir tarif arıyorsanız bu tarif tam size göre. Özellikle çocukların bayılarak yediği bu tarifi mutlaka denemelisiniz. O kadar lezzetli bir kurabiye ki bağımlısı olacaksınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.